Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoda hepiniz hoş geldiniz. Minecraft Pocket Edition'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Değişik bir şey yapıyoruz. Değişik derken ne? Herkesin bildiği bir şey. Ben, ben de biliyorum. Yani videolarını izle, izlediğim için Aziz Gaming'in videolarından izleyerek e, öğrendim. E, Skywars oynayacağız. Sıfır lag sıfır bug. Gerçekten sıfır lag sıfır bug yani hocam yani. Evet, atla bebeğim. Hadi artık. Aa, evet. Şimdi açalım mesela. Bakın hemen lak diye açılıyor. Aman bir bak mesela chest bug'ı olmuyor. Ve ok atı atılabiliyor. Şuradaki oklayı görünce anla, aklıma geldi. Atılabiliyor, eğer atarsam gösteririm yani. Atılıyor, gerçekten atılıyor. Şuradan atla. Aç şunu. Kafalı al. Her zaman full, full set çıkıyor. Normal moddayız arkadaşlar. Sonradan bu e, Hypixel serverındayız. Yani serverın adı bu hakikaten Hypixel. E, server'ı güncellediler. E, eğer server'ı bir daha güncellerlerse, yani server her zaman güncelleniyor. E, şey ekleyeceklermiş. Infinity modu ekleyecek. Aman işte. Infinity modu ekleyeceklermiş. Sonsuz modu. Bu normal mod. Bir tek normal modu var. Sonra Infinity modu da ekleyecekler. Yani o konuda şüpheniz olmasın, ekleyecekler. Evet, A F K havuzlu bir yerdeyiz. A F K havuzu derken neyi kastediyorum? Şimdi havuz ne alaka? A F K havuzu demek yani bir oyuncunun bölgesinin e, boş olması ve oyuncunun o bölgede olmaması, o bölgeyi korumaması. Onun A F K havuz olduğunu gösterir. Şunu giyeceğim hocam. Sen şimdi yukarı çıkacağım. Çıktık, tamam, artık ortaya yardırabiliriz. Evet abi, bildiğim bir map bu. Benim en sevdiğim map burası. Önce biraz videoda, yani video çekmeden önce biraz oynadım. Hayır, hayır, hayır. Evet abi, öldük. Ne güzel. Kar topunu yedim, öldüm. Popoma şaplak yedim abi. Böyle bir şey olamaz yani. Neyse, başlayayım şimdi. Normalde videoyu durdurup sonra tekrar başlatırdım ama hiç uğraşmayacağım. Evet, üç, iki, bir. Şimdi bir son beş saniye daha. Ah! Topla şunu. Ee, oku kullanmamın sebebi, yani şu ortadaki oku kullanmamın sebebi hani P C havası katmak değil. Ee, neydi onun adı? Şey havası. Ee, hava diyorum hala. Kar toplarını ve okları daha rahat atabilmek. Çünkü kar topları e, ok, ok sayesinde okun olduğu bölgeye gidiyor. Yoksa mesela ben bu şekilde oynasam kar topu mesela buraya gidecek. Öyle bir küçük bug'ı var. Tek bug'ı bu.
Kalk canım.
Ne oldu anne?
Ağırlamam lazım.
Videodayken toparlamam lazım.
Tamam.
Ah babam salona.
Ya anne, devam ediyoruz. Videoyu aniden bir durdurmak zorunda kaldım. Bir saniye, A F K miyim? Ha değil. <laughs> Tam donduğumu sandım bir an. Bir an donduğumu sandım. Orada kaybettiğimi sandım. Tam bizim için adam yol yapmış ortaya. Aç şunu. E, aç, açılmış. Lan kendimi düşürüyordum aşağı. Katniss of G G yapacağım. Of. Wow. Gel bebeğim. Yeah. Ah, vuramadım. Oklarım bitti. Yalanını yapacağım. Hop. Oh. Oh shit. I am pro. I am pro. I am pro. Abi adam korkusundan o diye atladı. O diye atladı lan. Adam bütün chestleri almıştır büyük ihtimalle. Bunu belki almamıştır. Nasıl tahminde ama nasıl zeka var bende ya. Dur şurada sandık var. Açalım. Bir şey çıkmadı. Selamun aleyküm. Dur sana ok atacağım. Neyse dur boş ver. on saat ok atamam sana. Lan. Lan lan öldüm öldüm. Oh. Az daha düşüyordum abi. What the fuck? Hiçbirini almamış adam A F K. Hoppa. Ha, bu eşyalar zaten bize varmış. Şu en üsttekine bakalım. Her yer kar topu dolu. Bu bloğu kırabiliyor muyuz? Kırdım. Yani normalde blok kırmak var da base'in kendi bloğunu kırabiliyor musun diye merak ettim. Kırılıyor zaten. Şuraya bir bakalım hocam. Ee, tahta kılıç var burada. Yine taş. Bana bir ok lazım abi. İki tane okum var alt üstü. Bu ne? Ee, aha adam orada. Iron Sword'lu şerefsiz. Ah! Bir kalbim gidiyor. İki kalbim gitti. Ne oluyor? Öl bebeğim. Bak chest açtı. Yeah.
You win. You win of iki kills. Kazandık. Yeah. <laughs> Kazandım hocam. O zaman bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hemen şey dur bir saniye. Geri döneceğim. Slash. Slash. H U B. Ha, bunda yok değil mi? Bunda direkt buna tıklayıp dönüyoruz. Tamamdır. Ee, bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bundan sonraki gelecek videolarda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum ve sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.